Cellat36 Cemcel sesiyle video attı. Hep beraber izleyelim.
Bu insanlar bana yabancı, biliyorsun.
Sana saklandı ruhum, beni bırakma ne olursun. Bize karşı dursalar da, kalbimize vursalar.
Bu yerler, bu yerler, bu insanlar bana yabancı, biliyorsun.
Sana saklandı ruhum, beni bırakma ne olursun. Bize karşı dursalar da, kalbimize vursalar da, iftira atsalar.
Bu yerler, bu
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce tekrardan Cemcel olur mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.